Her şey burada başladı. Hepimizin hayatı tam da burada değişti. Burada. Ben burada ayağımı kaybettim. Burada başka biri oldum. Başka bir Musa. Başın sağ olsun Orhan. Ben düşmanlığımızı başka meselelere karıştıracak adam değilim. Seninle bizim meselemiz ayrı. O baki. Ama sen evladını toprağa verdin. Onun için geldim buraya. Bunun üzerinden sana yürümeye gelmedim. Benim çocuğum yok. Kaybetmenin acısını bilmem, hissiyatını bilmem. Seni böyle çıldırttığına göre, delirttiğine göre, omuzlarını çöktürdüğüne göre büyük acı. Başın sağ olsun Orhan.
Eyvallah.
Bak Orhan, ben de seni çok yakından ilgilendiren bir bilgi var. Ben Oğuz Doğu'nun nerede olduğunu biliyorum.
Sendeki hiçbir bilgiyi istemiyorum Musa.
Sen bu adamı istemiyor musun? Sana söyleyeyim nerede olduğunu, git kafasına sık işte.
Oğuz Doğu'nun seni yemlemediğini, yerini kasıtlı olarak söylemediğini nereden bileyim?
Bilemezsin. Ama beni bilirsin. Benim neyi yapıp neyi yapmayacağımı iyi bilirsin. Senle ben, biz birbirimizi iyi biliriz Orhan.
Biliriz Musa, biliriz. Sana şunu söyleyeyim. Tek bir mermim var. Tek bir atış hakkım var. Onu da temiz yapmam lazım.
Nasıl olacak Orhan'ı? Nasıl temiz bir atış yapacaksın?
Ya ben onu bulacağım ya da Oğuz saklandığı yerden başını çıkartacak. Oğuz gibi adamlar uzun süre saklanamaz. Er ya da geç başını çıkartacak. O zaman geberteceğim onu. Geberteceğim.
İyi. Sen daha iyi bilirsin. Bir şeye ihtiyacın olursa haber et. Oğuz Doğu'nun işini bitirene kadar seninle birbirini uzaktan tanıyan iki yabancıyız. Senin Oğuz'la işin bitsin, evladının intikamını al. Bizim meseleye Allah büyük.
Allah'ım.